Videolarda anlattığım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Aynı zamanda yine bu YouTube kanalının ekibiyle birlikte uzunca bir süredir geliştirmekte olduğumuz bir dijital varlık projesi mevcut. Bu projeyle ilgili bilgileri kanaldaki canlılar kısmında, incelemeleri ise videolar kısmında bulabilirsiniz. Eğer sizin de bu YouTube kanalında incelenmesini istediğiniz bir proje varsa kanaldaki videoların açıklama kısmındaki Pathfinder anket uygulamasını incelemenizi öneririm. Yine bu Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu U F O Gaming projesi olacak. Bu videodan bir sonraki videonun konusu da Nexa projesi olacak. Hemen bu videonun konusu olan U F O Gaming'e gelelim. Benim bu videoyu hazırladığım esnada U F O Gaming yaklaşık altı yüz kırkıncı sırada ve yine yaklaşık yirmi iki milyon dolar market cap'e sahip. Hemen web sitesine girip sloganından ne olduğunu anlamaya çalışalım. U F O Gaming projesinin aslında belirgin bir sloganı yok ama adından da anlaşılacağı üzere bir gaming, yani oyun projesi. Kendi çatısı altında belli başlı oyunları kendi oluşturup dışarıdan bazı oyunları da entegre etme gibi bir niyetle ortaya çıkmış bir proje. Ethereum üzerinde token olarak çıkmış, daha sonra ihtiyaçtan dolayı Polygon'a da sıçramak durumunda kalmış. Daha sonra birazcık daha detaylı anlamaya çalışacağız. Hemen kaynak kontrolüyle devam edelim. CoinGecko'ya geldiğimiz zaman yirmi beş nokta yedi trilyon sirkülasyon kaynağı, toplam kaynağı ve maksimum kaynağın hepsinin eşit olduğunu görüyoruz. Bu bilgiler aslında projenin dokümantasyonunda da mevcut. Eğer Ethereum tarayıcısına girersek buradaki verilerle de uyuştuğunu görebiliyoruz. Ethereum tarayıcısına girdiğimiz zaman buradaki toplam kaynağı elli bir trilyon gibi bir rakam görüyoruz. Fakat Holders'a geldiğimiz zaman bu miktarın yüzde ellisinin yakıldığını görüyoruz. Buradaki null adres yakım adresi Ethereum üzerindeki. Yarısı yandıktan sonra kalan miktar da yirmi beş nokta yedi trilyon, yani CoinGecko'daki bilgiyle uyuşuyor. Burada diğer cüzdanları da görebiliyoruz, yüzdelerini görebiliyoruz. Bunları da yan sekmelerde açarak içlerindeki hareketlere ve miktarlara bakarak bir sirkülasyon miktarı hesabı da yapılabilir. Fakat gördüğünüz üzere sirkülasyon miktarı da oldukça yüksek. Direkt yirmi beş nokta yedi trilyona eşit olmasa bile yüzde doksanlar civarında da bir sirkülasyon miktarımız var. Burada bilmesi gereken şey şu: buradaki maksimum kaynak ve toplam kaynak teknik olarak artırılabilir bu ekibin elinde. Fakat ekip projeyi onu arttırmayacak şekilde tasarlamış ve ben bu proje için bunun kolay kolay artabileceğini zannetmiyorum. Sirkülasyon miktarında yüzde doksan varsayımıyla videoya devam ediyorum. Grafiğe geldiğimiz zaman iki yıldır CoinGecko'da olduğunu görüyoruz. iki yıllık grafik ve yüzde doksanlarda olan sirkülasyon miktarı projenin tokluk dönemine çoktan girdiğini ve ilerlemeye devam ettiğini bize gösteriyor. Borsalara geldiğimiz zaman Bitget, KuCoin, Gate nokta i o, M E X C gibi borsalarda olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda burada Ethereum, Uniswap üzerindeki likiditeleri de görüyoruz. Bunları girip incelerseniz buralarda da yüklü ve düzgün likiditelere sahip olduğunu teyit edebilirsiniz. Detaylarına girmeden önce hızlı bir özet geçelim. Kaynakta aldığımızdaki riskimiz orta düşük. Grafiğimizdeki riskimiz şu anda düşük olduğu için fiyat riskimiz orta düşük. Borsalardaki riskimiz çok çok düşük. Çok da düzgün bir likiditesi olduğu için çok çok düşük diyoruz. Ama yine de çok küçük de olsa bir riskimiz var. Tüm likidite çekilirse ve diğer borsalarla da anlaşmazlık sağlanırsa tabii ki önümüzdeki süreçte olumsuz şeyler de yaşanma ihtimali var. Çok küçük olsa da. Detaylarına geleceğiz. GitHub'la devam etmemiz gerekiyor ama projenin bir GitHub'ı yok. Eğer siz bir GitHub bulursanız bu projeye ait videonun altına yazarsanız ben de mesajı pinlerim ama ben bulamadım. Twitter'a geldiğimiz zaman yaklaşık yüz kırk bir K takipçi olduğunu görüyoruz. Paylaşımlarında düzenli devam ettiğini görüyoruz. Twitter'dan geçer not almış durumda proje. Ama GitHub'tan tabii ki alamadı. Web sitesine şimdi tekrar geliyoruz ve projenin ne olduğunu hızlı bir şekilde kabaca anladıktan sonra da sitenin üzerinden geçmeye çalışacağız. Bildiğiniz üzere piyasada birçok blockchain mevcut şu anda. Hepsinin birbirinden farklı ufak tefek özellikleri var ve token projeleri de bu blockchain'lerin üzerinde uygulamalar çıkartmaya çalışıyorlar. Bunlardan bazılarını örnek olarak koyalım. Şimdilik Ethereum'umuz zaten bu video için gerekli. Polygon'umuz bu video için gerekli. Bunun dışında piyasada Cosmos gibi, Polkadot gibi devasa platform olan artık projeler var. Bunun dışında Harmony gibi, Binance Chain gibi, Tron gibi Proof of Stake mentalitesiyle çalışmaya devam eden diğer blockchain'lerimiz de mevcut. Bizi ilgilendiren şu anda Ethereum ve Polygon, çünkü U F O Gaming projesi ilk olarak Ethereum üzerinde token olarak çıkmış ve buradaki tokenlarla etkileşimini oluşturmaya çalışırken hız ve komisyon ihtiyaçlarından dolayı bir süre sonra tabii bu işin olmayacağını anlayınca Polygon'a da sıçramak durumunda kalmış. Şu anda iki A ile zaten Polygon'da bildiğiniz üzere Ethereum'un katman ikisi iki A ile etkileşim halinde ve kendi ürünlerini geliştirmeye çalışıyor. Peki kendi ürünleri ne? U F O Gaming neler yapıyor? U F O yazalım şöyle. U F O Gaming temel olarak bir sürekli genişleyen Metaverse dünyası, iki N F T kartlara bağlı olan bir aksiyon oyunu, üç özel bir staking uygulaması, dört e-sports, yani kendi ürettiği oyunlar değil de diğer yarışmacılıkların yüksek olduğu oyunları da kendisine entegre edip tokenomisine dahil etme gibi bir mentaliteyle ilerlemeye çalışan bir proje U F O Gaming. Buraya bire Metaverse diyoruz, ikiye Game diyoruz, üçe Staking diyoruz ve dördüncüsüne de e-sports diyoruz. Temel olarak bunlar olsa bile burada Metaverse oyununu, kendi oyunlarını, destek mekanizmalarını kendileri geliştiriyorlar. E-sports'ta da genel olarak başka oyunlar üzerinde turnuvalara dahil oluyorlar ve organizasyonlarını yapıyorlar. Aynı zamanda U F O Gaming çatısı altına da diğer Web üç oyunlarında entegre etmek istiyorlar. Yani siz bir Web üç oyunu yapıyorsanız, belli bir noktaya geldiyseniz bunu hayata geçirmek için biraz desteğe ihtiyacınız varsa U F O Gaming'e başvurarak hem bu desteği almış oluyorsunuz hem de onlar kendi çatılarının altına bir oyunu daha dahil etmiş oluyorlar. Böyle de bir mekanizmaları mevcut. Token'ın kullanım alanı da buradaki oyunların içerisindeki oyun ekonomileri, staking'in içerisinde kullanım ve e-sports'taki turnuvalar içerisinde belli başlı noktalarda bazen kullanım, bir governance yani demokrasi mekanizması da oluşturmaları gerektiği Ve white paper'larında yazıyor. Fakat bununla alakalı henüz herhangi bir ilerleme olmamış. Mevcut durumda bu oyunlar ve Metaverse'de tam anlamıyla çıkış yapmamış. Birkaç turnuva yapılmış. E-Sports'ta staking uygulamamızda çalışıyor. Mevcut durumumuz bu. U F O Gaming projesi temel olarak bu şekilde. Şimdi sitenin üzerinden çok hızlı bir şekilde geçip projenin ne aşamada olduğunu da anlamaya çalışalım. Sloganımız yoktu. Sayfayı birazcık aşağıya çektiğimiz zaman blockchain oyununun geleceğine dahil olun U F O Gaming ile birlikte diyor. About Us diye bir kısım var. Bu sayfayı açtığımız zaman vizyonu, misyonu, değerleri görebiliyoruz. Fakat hakkımızda sayfasında biz aslında ekibi görmek isterdik. İlk önemli notumuz, bu sayfada ekibimiz yok. Birazcık daha aşağı indirdiğimiz zaman oyunlarımız diye bir yer var. Oyunlarımızın hemen altına geldiğimizde Süper Galaktik, bu N F T kartlarla birlikte entegre olarak oynanan bir aksiyon oyunu. Az önce bahsettiğimiz oyunun. Bunun trailerını inceleyebiliyoruz, izleyebiliyoruz. Buradaki linki tıklayarak YouTube'dan da araştırırsanız videolar olduğunu göreceksiniz. Zaten az sonra göreceğiz. U F O Gaming'in kendi YouTube kanalı da var. Orada da videolar var. Fakat bu oyunun web sitesini ben bulamadım. Bu sitedeki zaten bu oyunun olduğu yerde de link çalışmıyor. Submit a Game diye bir link var. Yani siz bir oyun yaptıysanız oyunu U F O Gaming'e entegre etmek için başvuru yaptığınız sayfanın linki var burada. Forum var. Doldurup başvuru yapabiliyorsunuz. Yani bu oyunun linki değil burası. Sayfayı birazcık daha aşağı indirdiğimiz zaman az önce bahsettiğimiz sürekli genişleyen bir Metaverse mantığı vardı. Adı Dark Metaverse. U F O Gaming'e zaten ilk çıkış mantığı bu oyunla gerçekleşmiş. Bunun linkinin olduğu yere geliyoruz fakat bunu tıkladığımız zaman da bu sayfanın açılmadığını görüyoruz. Yine internetten araştırdığım zaman bunun da web sitesine ben ulaşamadım. Şu anda açılmıyor bu sayfa. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman e-sports kategorisi altında neler yaptıklarını bize anlatıyor. Temel olarak bu sayfa açılıyor. Tıkladığımızda içeriye girebiliyoruz. Geçmişte yapılan bir iki tane e-sports turnuvası Apex Legends oyunu üzerinde bunlar yapılmış. Bunlarla alakalı article'ları, makaleleri ve geçmiş verileri görebiliyoruz. Temel mentalite de burada yazıyor ama sürekli devam eden bir konsept değil şu anda bu proje içerisinde. Biraz aşağı indiğimiz zaman staking'in temel mentalitesini bize anlatıyor ve tıkladığımız zaman staking sayfasına geliyoruz. Hemen MetaMask'ımızı bağlamaya çalışıyor. Tabii yüzde yüz emin olmadan hemen bağlamıyoruz projeden. Özel bir staking mekanizması kurmuşlar. Bu staking mekanizmasında hem U F O'yu hem Ethereum'u likidite havuzuna koymadan stake yapamıyorsunuz. Tabi buraya koyduğunuz zaman da projenin güveni artıyor, likiditesi artıyor. Bu staking mekanizması gerçekten güzel oturtulmuş. Ben beğendim. Bu şekilde stake yaptığınız zaman da kazancınız genelde plazma pointler aracılığıyla oluyor. Bu plazma pointler aracılığıyla da oyun içerisinde belli başlı kazançlar elde ediyorsunuz. N F T'ler üretebiliyorsunuz. Sonra geri dönüp hem onları isterseniz satabiliyorsunuz, isterseniz de token'a çevirebiliyorsunuz. Böyle bir döngü oluşturulmuş, kapalı sistem bir döngü oluşturulmaya çalışılmış. yüzde yüz oranda şu anda tam çalışmıyor ama oldukça mantıklı ve bu sayede çok ciddi bir likidite oluşturulmuş durumda projede. Şurada yazıyor muydu? Yazmıyor. bir milyon doların üzerinde de Uniswap'ın üzerinde likiditeleri var. Bu sistem sayesinde bunu sağlam yapmışlar.
Biraz aşağı indiğimiz zaman blog paylaşımlarını görüyoruz. Yan sekmede yeni sayfada açtığımız zaman en son Mayıs'ın yirmi dokuzunda bir blog paylaşımı olduğunu, sonra yeni blog paylaşımları gelmediğini görebiliyoruz. Eğer internetten araştırırsanız, Twitter'dan, Discord'larına girerseniz, Telegram'larına girerseniz göreceksiniz. Mayıs'tan sonra Haziran'ın başları gibi bir hack saldırısı yemişler. Bu hack saldırısı olarak açıklanmış olsa bile ekipten birilerinin bu işi yapmış olma ihtimali yüksek. Sirkülasyona dağılma oranı çok yüksek olduğu için, projenin belli başlı doneleri yerine çoktan oturmuş olduğu için bu hack saldırısında proje çok büyük darbeler almamış. Ama işte bazı sosyal medya hesapları, Discord falan ele geçirilmiş. O yüzden Haziran ve Temmuz'da projede bir durgunluk ve bu işlerin araştırılması gibi bir sürecin içerisinde olduklarını görebilirsiniz. Hack saldırısında ana ekip ve projeye zarar gelmemiş ama bazı kullanıcıların başka tokenlarının hacklenmesi gibi bir durum yaşanmış. Böyle şeyler son zamanlarda zaten çok oluyor. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Biraz aşağı indiğimiz zaman partnerleri görüyoruz. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman Get U F O diyor. Tıkladığımız zaman da hangi borsalardan alabiliyorsak bizi oraya yönlendiriyor. En aşağıya geldik. Buradaki About kısmına zaten yukarıda bakmıştık. Ekibi göremedik. Dark Metaverse kısmına geldiğimiz zaman oyun henüz aktif değil diyor. Evet, sitesi falan doğru düzgün yok diyor ama buraya tıklarsanız mevcut versiyonunun videosunu görebilirsiniz diyor. U F O Gaming'in YouTube kanalında bir video var. Bize bu videoyu gösteriyor. Önümüzdeki süreçte neyin geleceğini bize göstermek için. Staking'e zaten az önce baktık. Get U F O'ya dediğim gibi bastığınız zaman satın alacağınız yere gidiyoruz. Kariyerlere bastığınız zaman şu anda iki tane iş ilanı olduğunu görüyoruz. Bu iki iş ilanının doğru olup olmadığından yüzde yüz emin olamayız. Ancak başvurup sonucunu görebiliriz. Bir teknoloji lideri, bir de Solidity mühendisi arıyorlar. Burada kriterler yazıyor. Tıkladığınız zaman e-mail göndermek için sizi yönlendiriyor. Kullanım şartları ve gizlilik politikası diye iki tane link var. Bunları tıklamıyoruz. Sağ taraftaki linklerin altında white paper'ımız var. Önemli olan linkimiz burası. Projeyle alakalı sitede çok fazla bilgi almak mümkün değil. White paper'ımız, bir de dokümantasyonumuz var. Şimdi göreceğiz. En güncel ve doğru bilgiler white paper'da yazıyor diyebilirim. Çünkü site ve dokümantasyon biraz daha geride kalmış durumda. O yüzden white paper'dan aslında oyunun temel mentalitesini ve nasıl bir tokenomics oluşturmaya çalıştıklarını öğrenmek istiyorsanız detaylarına girebilirsiniz. Dokümantasyonumuzda projeyi anlatmak için yeterli. Süper detaylı değil ama yine de yeterli bir dokümantasyon var. Bizi burada ilgilendiren iki tane nokta var. Sitede ekip yok. E, About'ta zaten görmedik. Dokümantasyonda da yol haritasına baktığımız zaman iki bin yirmi iki en son yol haritasında olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yok. Ve bu yol haritasındaki bazı şeyler bile henüz tamamlanmamış. Aynı zamanda About Us'ın altında takıma geldiğimiz zaman biz profesyonel bir takımız diyor. iki bin on dörtten beri bu işin içerisindeyiz. Bu işleri biliyoruz gibi bir açıklama yapılmış ama yine de ekip ortada yok. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Sağ taraftaki linklerin de hepsine baktık. Yukarıda sadece YouTube kanalımız kaldı. YouTube kanalına basarak bir de ekibin kim olduğunu anlamaya çalışalım ki son incelememiz de burada olsun. YouTube kanalında elli iki tane video var. Oyunlarla alakalı videolar var. Son paylaşım üç ay kadar önce olmuş. Bu hack olayından hemen önce, yine Mayıs'ın sonunda.
Paylaşımları gördüğünüz üzere ekipten bazı kişilerin konuştuğu paylaşımlar da var ama burada avatarlar var videolarda. Yine ekibin kim olduğunu görmüyoruz. İsimler de yazmıyor. Belli başlı açıklamalar son bir yıl içerisinde yapılmış. Şuradaki kişiler de ekipten değil, başka bir röportaj e-sportla alakalı paylaşımlar yapılmış. Son üç aydır burası durgun. Ekibin kim olduğunu merak ettiğimiz zaman U F O Gaming Founder dediğimiz zaman LinkedIn sayfasına ulaşabiliyoruz. Bir de PitchBook sayfası var. LinkedIn sayfasına geldiğimizde People'a bastığımızda burada ekipteki birkaç kişiyi görebiliyoruz. Ve PitchBook sayfasına geldiğimizde biraz aşağı indiğimizde şurada ekip içerisinden Narek Avayan'ın ismini görebiliyoruz, teyit edebiliyoruz. LinkedIn'de de burada Narek Avayan mevcut. yüzde yüz emin olduğumuz tek kişi Narek. Onun dışındaki kişilerin isimlerinden yüzde yüz emin olamıyoruz ve buradaki isimleri Narek dahil YouTube'dan falan da araştırırsanız röportajlarının da olmadığını göreceksiniz. Ben tespit edemedim. Ekibin, projenin varsa bir şirket kaydının nerede olduğunu araştırmaya kalkarsanız da çok fazla yere kayıt olduğunu görebilirsiniz. Hollanda'dan tutun Estonya'ya, Estonya'dan tutun Dubai'ye, Çin'e birçok yerde kayıt var yani. Tam olarak yüzde yüz emin olmak pek mümkün değil ama PitchBook genelde şirket kayıtları üzerinden gittiği için buradaki Hollanda'da görünen kayıt doğru olabilir. Ama ekip kamera karşısına çıkmadığı için maalesef ekipten geçer not alamıyor proje. Şimdi sitenin üzerinden geçtik, ekibi de konuştuk. Tekrar CoinGecko sayfasına gelip eksilerini, artılarını ve değerlendirmesini yapmaya çalışalım. Öncelikle eksileriyle başlıyoruz. Şimdi sirkülasyon miktarı yüzde doksanlarda olması bir eksi. Neden? Çünkü yüzde doksanlara gelmiş sirkülasyon miktarı kullanıcı açısından çok büyük güven verir. Özellikle likiditesi sağlam olan bu gibi projeler için. Fakat yüzde doksanlara gelmiş sirkülasyondaki bir projenin ürünlerinin tam anlamıyla çalışır bir şekilde ortada olması lazım. Yani çok çok az manuel müdahale gerektirerek, hatta belki de hiç manuel müdahale gerektirmeden tam otomatik bir şekilde, merkeziyetsiz bir şekilde uygulamaların çalışıyor olması lazım ki yüzde doksanlara gelmiş sirkülasyon iyi diyebilelim. O yüzden şu anda o noktaya gelmediği için proje yüzde doksan bir risk. Ana ekip yine sürekli olarak N F T'ler, arsalar ve benzer şeyler çıkartmak durumunda kalacak ki ara ara bütçe çıkartabilsin ve ürün hala ortaya çıkmamış. Bu eksi olan verilerimizden bir tanesi. GitHub'ımız yok ortada. Bu büyük bir eksi. Kripto piyasasında biliyorsunuz GitHub'a çok önem veriliyor. GitHub'ın dolu dolu olması gerekiyor. Bu da önemli eksilerimizden bir tanesi. iki bin yirmi birden beri CoinGecko'da proje iki bin yirmi birden eski süreci de var. Ortaya henüz çalışan prototipler çıkmamış. Zamanda çıkmış. YouTube kanalında videolarını görebilirsiniz. Girenler çıkanlar da olmuş. Belli platformlarda açık kalmış. Şu anda sitesine girilmiyor. Ama yine de şu anda çalışan küçük bir prototipin en azından gözümüzün önünde tıklanıp girilebilir şekilde olması gerekiyordu. Bu da önemli eksilerimizden bir tanesi. GitHub'da zaten projeyi takip edemiyoruz. YouTube'da takip edebiliyorduk. Son üç aydır oradan da takip edemiyoruz. Aynı zamanda ekip de ortada yok. Yani bunların hiçbiri olmasaydı, ekip ortada olsaydı en azından ekibin ne dediğini çok iyi bilebiliyor olsaydık YouTube olsun veya başka platformlar olsun bizim için yeterli olabilirdi. Twitter'larına bakarsanız, Telegram'larına bakarsanız geçtiğimiz aylarda orada belli başlı konuşma etkinlikleri falan yapılmış. Ekibin birazcık sesi duyulabiliyormuş en azından. Ama son dönemde onlar da durulmuş durumda. Bunlar eksileri. Artılarına gelecek olursak ürünler ortaya çıktıktan sonra bu sirkülasyon miktarı tutarlı bir sirkülasyon miktarı olarak değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi ekip sürekli N F T paketi çıkartıyorsa yine burada bir risk var. Dikkat etmek gerekiyor. Fiyat tüm zamanların en aşağı seviyelerinde diye değerlendirilebilir. Borsalar durumu tam olması gerektiği gibi. Bu tip bir projede dört beş tane borsa bir de sağlam bir likidite oturtmak gerekiyor. Ondan sonra yola devam etmek gerekiyor. Bunu güzel yapmışlar. Bu da artı olarak değerlendirilebilir. Twitter'ımızda yüz kırk K takipçimiz var. Sade temiz anlaşılabilir web sitemiz var. Evet, birçok link çalışmıyor, birçok bilgi eksikliği var ama yine de yeterli seviyeye gelmiş diyebiliriz. Ortaya ürün çıkmamış olsa bile YouTube'da yapmaya çalıştıkları ürünlerle alakalı ön görseller, belli başlı çalışmalar var. Özgün bir staking uygulaması yapılmış ve oturtulmuş. Bu da ileriye yönelik ümit veren verilerden bir tanesi. Artılarına da bunlar diyebiliriz. Aslında white paper'ın detaylarına girerseniz oyun içerisindeki tokenomics ve ekonomiyi de düzgün oturtmak istiyorlar. O konuyla alakalı detaylı ve düzgün veriler yazılmış oraya. Onları tam oturturlarsa güzel ve sürdürülebilir bir ürün, oyun ürünleri ortaya çıkabilir. Ama henüz bunlar ortada olmadığı için çok da bir şey söyleyemiyoruz. Peki altı yüz kırkıncı sırada olan bu proje önümüzdeki süreçte ne gibi davranışlarda bulunur? Bunu anlamaya çalışalım. Eğer önümüzdeki süreçte sert bir boğaya girersek ve altı ay sürecek bir boğa olursa bu boğadan sonra sert bir ayı geldiğinde fiyat çıkış yaptığı noktaya düşebilir mi? Az bir ihtimal de olsa bu ihtimal var. Çünkü şu anda proje birazcık tamam mı devam mı moduna gelmiş. Belli bir olgunluk oluşmuş, likidite olgunluğu oluşmuş, borsalarda yapması gerektikleri şeyleri yapmışlar, staking sistemi falan yerine oturmuş ama oyun tam anlamıyla ortaya çıkmış en sancılı süreçteler. Tam bu süreçte zaten Ethereum'da bu işin olmayacağını anladıkları için Polygon'a da sıçramaya başlamışlar. Birazcık kompleks bir sistem yaratmaya çalışmışlar. İşte token stake ediyorsunuz, sonra başka bir token geliyor falan filan. Oralarda biraz zorlanacaklar. O sırada bir hack durumu yaşanmış. Ekibin yap-, yapmadığı da belli değil. O yüzden şu anda tamam mı devam mı modundalar. Eğer önümüzdeki altı ay içerisinde bir tamam derlerse bu boğadan sonra gelecek ayda fiyat tabii ki çıkış yaptığı noktaya kadar düşer. Belki altına bile düşebilir. Ama devam derlerse ürünlerin ortaya çıktığını görmeye başlarsak tekrar bu noktalara düşmeye de bilir. Peki içinde bulunduğumuz dönem tamamen bir boğaya dönmezse, ayı piyasası bir süre daha devam ederse yumuşak bir şekilde fiyatın düşmeye devam etmesini ben beklerim. altı yüz kırkıncı sırada olan proje şu anki mevcut haliyle İleriye doğru veya geriye doğru bir hareket yapmadan, başına bir iş gelme veya ürünlerini ortaya çıkartma konseptleri gerçekleşmeden, bana sorarsanız yine de altı yüz ve yedi yüzüncü sırada uzunca bir süre takılması tutarlı. Çok olumsuz şeyler yaşanırsa dokuz yüz ila bin arasına, çok olumlu şeyler yaşanırsa, bu hack'in etkisi atlatılırsa ve ürünler ortaya çıkmaya başlarsa da üç yüz ila dört yüz arasına atma ihtimali var. Ama şu anda altı yüz yedi yüz arasında uzunca bir süre devam edecek gibi görünüyor. Bu sebepten ötürü sıçrama yaptığı dönemde çevresindeki projeler on x yaparken bu projeden de aşağı yukarı on x gibi bir fiyatlanma beklerim ben. Ürün yok ortada, birçok link çalışmıyor falan filan ama yine de birazcık olumlu konuşuyoruz. Bunun en büyük sebebi staking sisteminin özgün bir sistem olması, doğru düzgün oturtulmuş olması, likidite tam bir şekilde oturmuş olması ve bir milyon doların üzerinde olması likiditenin ve borsaların da gerektiği sayıda olması. Bunlardan dolayı sadece bu sağlamlığını sürdürmeye devam edebiliyor. Bu kadar da benim bu projeyle alakalı söyleyeceklerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Hoşça kalın.